İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Ee, ağrılar. Öncelikle adet ağrıları. Kollarınızı uzatın lütfen. Dediğim şekilde yedi yüz doksan dokuz, yedi yüz doksan dokuz, yedi yüz doksan dokuz. Derin nefes alın ve üfleyin. dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz. bin sekiz yani on sekiz yan yana bin sekiz, bin sekiz, bin sekiz. Üç defa okuyoruz. Üç defa okumamızın sebebi üçgen ve üçgenin üç kenarı var, üç köşesi var. Eğer aklınıza böyle bir soru geldiyse. Baş ağrısı. Buyurun, baş ağrısı çeken bir canımız vardı burada, can dostumuz. Derin nefes alın. yedi yüz seksen beş, yedi yüz seksen beş, yedi yüz seksen beş. yedi yüz doksan beş, yedi yüz doksan beş, yedi yüz doksan beş. yüz seksen dört, yüz seksen dört, yüz seksen dört. Baş ağrınız geçene kadar bunu tekrar edin. Gün içinde birkaç defa okuyabilirsiniz. Yani üçer üçer okuyorum. Okudunuz, ara verip iki dakika sonra bir daha okuyabilirsiniz. Belli bir kuralı yok. Kendi bilişinize güvenin, oldu mu? Ta ki baş ağrınız geçene kadar okuyun bunu. E, diş ağrısı yedi yüz seksen beş, yedi yüz seksen beş, yedi yüz seksen beş. yedi yüz seksen altı, yedi yüz seksen altı, yedi yüz seksen altı. yedi yüz seksen yedi, yedi yüz seksen yedi, yedi yüz seksen yedi. Şu an sayıları birlikte okuyarak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aslında bu sayılarla da uyumlanmış oluyorsunuz. Yani bunu artık kullandığınızda daha kolay çalışacaktır. Ee, artık bunları kullanabileceksiniz. Ee, gribal boğaz ağrıları yüz otuz sekiz, yüz otuz sekiz, yüz otuz sekiz, yüz seksen dört, yüz seksen dört, yüz seksen dört, sekiz yüz seksen dokuz, sekiz yüz seksen dokuz, sekiz yüz seksen dokuz. Bütün şifa aslında bu okuduğunuz şifa şu an o kadar birlikte güzel bir alandayız ki bütün bütünü şifalandırıyoruz. Önce kendimizi şifalandırıyoruz. Şimdi başka hastalıklar da gelecek sırasıyla. Bu hastalıkların hani herkes de hastalık genleri uyur demiştik ya. Aslında onları e, uyutmaya devam ediyoruz. Onları bastırıyoruz aslında, biliyor musunuz? Yani iyi genleri uyandırıyoruz. E, bu hastalığa şu an e, hasta olmayabilirsiniz bu sadece hastalıklarda ama şeyleri baskı altına alıyoruz o genleri ve o hastalığı, hastalıktan sizi koruyan genleri uyandırmış oluyoruz. Şifa oluyor bu şekilde. Çok değerli şu an yaptığımız şey. E, bel ağrıları, hepimiz çekeriz bel ağrılarını değil mi? Sebepleri de bir, bir sürü, hepiniz biliyorsunuz zaten. Farklı duygusal sebepleri olabilir. Buyurun, bel ağrıları. yüz altı, yüz altı, yüz altı, yüz yedi, yüz yedi, yüz yedi, yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz. Kemik ve kas ağrıları. Fibromiyalji değil mi? Sebepsiz ne olduğu bilinmiyor. Modern tıp bulamıyor sebebini. yüz seksen iki, yüz seksen iki, yüz seksen iki. Siyatik yüz doksan beş, yüz doksan beş, yüz doksan beş, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz. Ve bağımlılıklar. Önce alkol bağımlılığı. Bununla ilgili olarak önce bütün bağımlılıklarda e, duygusal travmalarla ilgili bir sayı demeti var. Çok etkili. Bütün duygusal travmalarla ilgili. Duygusal travmaları çalışırken de e, boğaz bölgesinde görüyoruz altın üçgeni. Bütün aslında duygusal travmaların hepsi boğaz çakrasıyla alakalı. E, boğaz bölgesinde altın üçgeni görerek ve içinde sayıyı görerek, hayal ederek okuyabilirsiniz. Evet. Okuyacağınız öncelikli sayı yüz yirmi dört, yüz yirmi dört, yüz yirmi dört. Alkol bağımlılığı diyoruz, tamam mı? yüz yirmi dört, yüz yirmi dört, yüz yirmi dört. yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş. yüz yirmi altı, yüz yirmi altı, yüz yirmi altı. Ve beş yüz doksan beş, beş yüz doksan beş, beş yüz doksan beş.
Alkol bağımlılığı, şifa olsun. Sigara bağımlılığı gene yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altıyı okuduktan sonra aynı şekilde yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş. Ve daha ağır bir bağımlılık, uyuşturucu bağımlılığı. Gene yüz yetmiş dört, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altıyı okuduktan sonra değil mi? O travmaları bir temizledikten sonra şimdi bağımlılıkla ilgili olan sayımız da dört yüz dört, dört yüz dört, dört yüz dört. Diğer bağımlılıklar işte kişilere ilişki, kişiler işte yemek bağımlılığı, internet bağımlılığı, yeme bağımlılığı, kilo sorunlarınız var vesaire değil mi? Bunlarla ilgili olarak gene yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altıyı okuduktan sonra yedi yüz yetmiş altı, yedi yüz yetmiş altı ve yedi yüz yetmiş altıyı okuyorsunuz. Bağışıklık sistemi çok önemlidir değil mi? Bütün hastalıklar da çok önemlidir. Bunu güçlendirmeye nasıl güçlendiriyoruz? Önce genel bağışıklık için üç yüz seksen yedi, üç yüz seksen yedi, üç yüz seksen yedi. Sonra dört yüz elli üç, dört yüz elli üç, dört yüz elli üç. Sonra yedi yüz kırk altı, yedi yüz kırk altı, yedi yüz kırk altı. Alzheimer, değil mi? Alzheimer. Buyurun Alzheimer'ı okuyalım. Bunu Alzheimer hastası olanlar, yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. Niyet edebilirsiniz şu anda mesela. Hepimiz çok güçlü birlikteyiz şu anda. O kişiyi niyet ederek onunla şifa çalışması yapacağım deyin, sözle söyleyin ya da kalben düşünün onu. Buyurun, Alzheimer'la ilgili rahatsızlıklar. Alzheimer rahatsızlığı daha doğrusu. yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yedi yüz yetmiş beş, yedi yüz yetmiş beş, yedi yüz yetmiş beş, yedi yüz yetmiş altı, yedi yüz yetmiş altı, yedi yüz yetmiş altı, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan sekiz.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Ee, bolluk bereket yedi yüz seksen sekiz, yedi yüz seksen sekiz, yedi yüz seksen sekiz, yedi yüz seksen dört, yedi yüz seksen dört, yedi yüz seksen dört, yedi yüz seksen üç, yedi yüz seksen üç, yedi yüz seksen üç, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş sekiz. Böbrek hastalıkları, taşlar dahil bütün böbrekle ilgili bütün rahatsızlıklar, böbrek hastalıkları tanımı içine giren bütün hastalıklar. yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, iki yüz altmış iki, iki yüz altmış iki, iki yüz altmış iki, iki yüz altmış üç, iki yüz altmış üç, iki yüz altmış üç, iki yüz altmış dört, iki yüz altmış dört, iki yüz altmış dört. Eğitimi bazen verirken bunları tek tek de okuyabilirsiniz diyordum arkadaşlar. Şimdi çok yoğun bir enerji şeyleri almaya başladık. Özellikle enerjik baskılar oluştu. O yüzden sayıyı üç kez, en az üç kez okuyun, oldu mu? yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz gibi. Ee, dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite çocuklarda. Bununla ilgili hangi sayılar var? Buyurun. beş yüz beş, beş yüz beş, beş yüz beş. yedi yüz yedi, yedi yüz yedi, yedi yüz yedi. yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi. Enfeksiyonlar, tüm enfeksiyonlar, bedendeki, kandaki, bütün dokulardaki enfeksiyonlarla ilgili dört yüz seksen beş, dört yüz seksen beş, dört yüz seksen beş, dört yüz doksan beş, dört yüz doksan beş, dört yüz doksan beş, dört yüz doksan altı, dört yüz doksan altı, dört yüz doksan altı, dört yüz doksan üç, dört yüz doksan üç, dört yüz doksan üç, dört yüz seksen yedi, dört yüz seksen yedi, dört yüz seksen yedi, yüz seksen üç, yüz seksen üç, yüz seksen üç. Enerji temizliği. Bir mekanı enerjitik olarak olumsuz enerjilere karşı temizlemek. Onun olumsuz enerji deyince ne anlama geldiğini birçoğumuz biliyoruz zaten, değil mi? Yani negatif enerjiler, olumsuz enerjiler. Bir odayı temizleyeceksiniz, evi temizleyeceksiniz, değil mi? Varlık enerjileri de olabilir bunun içinde. Büyü, nazar, lanet, hepsi. Bunlar için yüz kırk sekiz, yüz kırk sekiz, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuz, yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuz, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz. Eril dişil denge, bu da enerjitik, hormonal bir durum aslında, enerji durumudur. Eril dişil dengenin korunması ya da dengelenmesi ki birçok hastalığa sebep oluyor bu. Hem kadınlarda hem erkeklerde. beş yüz seksen beş, beş yüz seksen beş, beş yüz seksen beş, yüz yirmi dört, yüz yirmi dört, yüz yirmi dört, altı yüz kırk iki, altı yüz kırk iki, altı yüz kırk iki, yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi. Felç yüz yetmiş bir, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş bir, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz, affedersiniz dokuz yüz dokuz, dokuz yüz dokuz, dokuz yüz dokuz, bin beş, bin beş, bin beş. Göz hastalıkları, gözle ilgili bütün rahatsızlıklar. altı yüz altı, altı yüz altı, altı yüz altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, yüz bir, yüz bir, yüz bir. Hücre yenileme. Özellikle bunu mesela bir ameliyat sonrası kişinin kendini çabuk toparlanması için, operasyona girdi, çabuk toparlasın diye. Kişinin e, enerjitik olarak e, bazı yerlerde mesela facelift olarak adlandırılıyor. E, yüzdeki e, derideki hücrelerin yenilenmesi, değil mi? Onlar yaşla birlikte tabii ki inişe geçiyorlar. Bunları tekrar güçlendirmek, desteklemek amacıyla kullanabilirsiniz. Kişinin enerjisini yükseltmek için kullanabilirsiniz. Yani hücre yenileme, enerji yükseltme, yaşlılığın etkilerinin yaşlanma, yaşlanmayla birlikte hem organlarda hem de derimizde, yüzde oluşan olumsuz etkileri azaltmak amacıyla ben her sabah kullanıyorum mesela. Değil mi? Siz de yapabilirsiniz. yüz doksan yedi, yüz doksan yedi, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz. Ben sabahları şöyle bir şey yapıyorum. Mesela vücudu germek çok önemli. Çok sabah kalktığınızda kahvaltı yapmadan önce kendinize göre germe hareketleri yapın. Yani vücudu gerin. Bu e, omurga için de çok iyidir. Vücut gerilsin, gerin iyice vücudu ve e, ondan önce ve onunla birlikte bu sayıları okuyun, oldu mu? yüz doksan yedi, yüz doksan yedi, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz. Bakalım bu, bu akşam kimlere şifa oluyor inşallah. Ee, kadın hastalıkları, yani bütün kadın hastalıkları, yani doğurganlıkla ilgili hastalıklar, rahim içindeki kistler, miyomlarla ilgili genel, kistlerle miyomlarla ilgili ayrı sayılar var ama kadın hastalıkları grubuna giren e, bütün rahatsızlıklar için genel sayılar seksen beş, seksen beş, seksen beş, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş dört, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, yüz on bir, yüz on bir, yüz on bir. Kist ve miyom ve tümörler bütün bedendeki nerede olursa olsun, beyinde olabilir, rahimde olabilir, başka bir yerde olabilir. Kist, miyom ve bütün tümörler için dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, beş yüz altmış altı, beş yüz altmış altı, beş yüz altmış altı, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş dört, beş yüz beş, beş yüz beş, beş yüz beş. Bakalım bu kimlere şifa olarak gitti. Ve önemli bir konu gene psikolojik rahatsızlıklar. Kaygı ve stres. Bu hem çocuklarda hem de yetişkinlerde. Ne yaparsınız? Sayılar şunlar. yüz kırk iki, yüz kırk iki, yüz kırk iki, yüz altmış iki, yüz altmış iki, yüz altmış iki, yedi yüz kırk iki, yedi yüz kırk iki, yedi yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk üç, yüz kırk üç, üç yüz doksan beş, üç yüz doksan beş, üç yüz doksan beş. Kaygı ve stresin daha ilerisi. Depresyon ve panik atak. yüz seksen üç, yüz seksen üç, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen dört, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen beş, yüz seksen beş. Takıntı ve tikler, değil mi? Obsesif, O K S bozuklukları vesaire. Bu sınıfa giren her şey. altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz yetmiş yedi, altı yüz yetmiş yedi, altı yüz yetmiş yedi, yüz yirmi iki, yüz yirmi iki, yüz yirmi iki. Öfke patlamaları, öfke sorunları. yedi yüz doksan dokuz, yedi yüz doksan dokuz, yedi yüz doksan dokuz, beş yüz dokuz, beş yüz dokuz, beş yüz dokuz, beş yüz altı, beş yüz altı, beş yüz altı.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Uzlaşı uyum diyorum. Bu eşler arasındaki uyum. Yani birbirini daha anlama, değer verme konusunda ilişkilerde kullanabileceğiniz bir şey bu. Yani çocuğun sınıftaki uyumu da olabilir. Eşler arasındaki uyum da olabilir. Arkadaşlar arasındaki uyum da olur. Yani uzlaşı ve uyumu, uyumu, uyumla ilgili rahatsızlıkları gideren Sayılar yüz kırk iki, yüz kırk iki, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk üç, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk dört, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk beş, yüz kırk beş, tekrar yüz kırk iki, yüz kırk iki, yüz kırk iki. Ee, nasıl gidiyor canlar? Her şey yolundadır umarım. Devam edin lütfen. Şu an e, kimlere şifa oluyoruz? Hep birlikteyiz çünkü. Sadece benim okumam değil, sizin benimle birlikte olmanız bile bütüne büyük katkı oluyor. Ee, hem kendimizde olası e, e, hastalıkları, e, o olasılıkları gidermiş oluyoruz. Yani kuantum evrende her şey olasılıklar var biliyorsunuz. Ee, onları temizlemiş oluyoruz ve gitmesi gereken yere de gidiyor inşallah, oldu mu? Ama siz de niyet edebilirsiniz e, bunlarla ilgili. Ee, sabahları iç sıkıntısı, yani iç sıkıntısı için kaygı, stres okuyabilirsiniz işte o sayıları. Ee, onu tekrar edeyim istiyorsanız. Kaygı, stres yüz kırk iki, yüz altmış iki, yedi yüz kırk iki, yüz kırk üç ve üç yüz doksan beş. Eğer bu böyle depresyon, panik atak şeyine giriyorsa yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş diyelim, evrene yollayalım inşallah. Ee, devam edelim istiyorsanız. Tansiyon. Mümkünse baş bölgesine dokunarak ya da dokunduğunuzu hayal ederek uzaktaysa eğer tansiyon rahatsızlığı, yani küçük tansiyon ya da büyük tansiyon fark etmez. yedi yüz seksen dört, yedi yüz seksen dört, yedi yüz seksen dört, altı yüz kırk iki, altı yüz kırk iki, altı yüz kırk iki, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş dört. Tiroid hastalığı, boğaz bölgesinde altın üçgeni hayal ederek aynı şekilde tiroid yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, beş yüz on üç, beş yüz on üç, beş yüz on üç, yüz doksan yedi, yüz doksan yedi, yüz doksan yedi.
Sindirim sistemi ile ilgili bütün rahatsızlıklar, yani bağırsaklar dahil, sindirimlerden başlar, işte ağızdan başlıyor. O sisteme dahil olan bütün rahatsızlıklar için beş yüz beş, beş yüz beş, beş yüz beş, altı yüz üç, altı yüz üç, altı yüz üç, dokuz yüz doksan üç, dokuz yüz doksan üç, dokuz yüz doksan üç. Solunum yolları, yani gribal enfeksiyonlar dahil solunum yolları ile ilgili, değil mi? Burunla başlayıp işte sinüsler vesaire, akciğerler, ne varsa içinde yedi yüz iki, yedi yüz iki, yedi yüz iki, yedi yüz üç, yedi yüz üç, yedi yüz üç, yedi yüz dört, yedi yüz dört, yedi yüz dört. Şeker hastalığı, diyabetle ilgili yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk yedi, yüz kırk yedi, yüz kırk yedi, yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuz. Kalp rahatsızlığı, kalp rahatsızlığı yüz doksan üç, yüz doksan üç, yüz doksan üç, dört yüz dört, dört yüz dört, dört yüz dört, iki yüz beş, iki yüz beş, iki yüz beş, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı. Kanser, her türlü kanser rahatsızlığı için kullanabilirsiniz. sekiz yüz seksen beş, sekiz yüz seksen beş, sekiz yüz seksen beş, üç yüz doksan altı, üç yüz doksan altı, üç yüz doksan altı, dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan, dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz doksan iki, bin yirmi dört, bin yirmi dört, bin yirmi dört, bin kırk sekiz, bin kırk sekiz, bin kırk sekiz. Karaciğer rahatsızlıkları dört yüz doksan altı, dört yüz doksan altı, dört yüz doksan altı, beş yüz beş, beş yüz beş, beş yüz beş, yüz elli altı, yüz elli altı, yüz elli altı. İdrar kaçırma, enfeksiyona da bağlı olabilir. İdrar kaçırma altı yüz beş, altı yüz beş, altı yüz beş, altı yüz dokuz, altı yüz dokuz, altı yüz dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz. Bir de enfeksiyonlar diye bir bölüm okumuştum. Onu da ilave edebilirsiniz buna.
Mide rahatsızlıkları yüz doksan yedi, yüz doksan yedi, yüz doksan yedi, yüz seksen beş, yüz seksen beş, yüz seksen beş, yüz elli beş, yüz elli beş, yüz elli beş, yüz elli yedi, yüz elli yedi, yüz elli yedi. Migren, yani baş ağrısının da ötesinde aslında birçok sebebi var. Migren dört yüz kırk dört, dört yüz kırk dört, dört yüz kırk dört, dört yüz kırk bir, dört yüz kırk bir, dört yüz kırk bir, dört yüz kırk beş, dört yüz kırk beş, dört yüz kırk beş. Şifa olsun bütüne, evrenin hayrına inşallah.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.